Dede gel lan. Nene uyanacak. Anladı. Ah ah ah. Ay çok korktum, çok korktum. Altıma sıçtım. <laughs> Selamun aleyküm. Gene geldik buraya. <laughs> Benim ne işim var burada? <laughs> Abi kaşınıyoruz. Vallahi kaşınıyoruz. Gel kaşı beni Granny. Abicim son videoma yüz like gelirse yeni video gelecek dedim. Attığımız gün yüz like oluyor kardeşim, bu nedir ya? <laughs> Tamam, teşekkürler. Eğer bu videoda yüz like yaparsanız yarın e, güzel bir e, Granny videosu gelecek, emin olun. O yüzden bir like atın şimdi, bir tık tuşuna tıklayın, bir like atın. Hadi videomuza başlıyoruz. Teşekkürler, sağ olun, var olun. Trenden kaçacağız, trenden kaçacağım demiştim. Sözümü yerine getireceğim, trenden kaçıyorum baba. İlk önce Teddy'yi yerleştireceğim. Ama abi nasıl Teddy'yi yerleştireceksin diyorsanız böyle yerleştireceğim, bak iyi izleyin. Bu beni ihbar edecek. O beni ihbar ederken ben de hoppa aşağıdaymışım gibi olacak. Aşağıdaymışım gibi olacak. Onlar aşağıya bakarken ben Teddy'yi alacağım. Tak, direkt Slenderna'dan kurtulacağım. <laughs> Çok güzel olacak. Çok çok güzel olacak. Abi çok zekice bir plan düşündüm lan. Vallahi helal olsun bana ha. Kimsenin aklına gel. <laughs> Vallahi birden beynimin yüzde yüzünü falan kullandım. <laughs> Kaç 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 kaç. <laughs> Abi gelmeyin gelmeyin gelmeyin. Slenderna korkutma beni sakın. Eee kahrolası bebeğini veriyorum eline, tamam mı? Eline veriyorum. Burayı açmadım. Burada da bir şey yok. Oğlum bu kutularda niye bir şey yok ya? Her açtığım kutuda bir şey. Allah! Allah! Sıçtım. Öldüm ben. Ben öldüm. Ay ölmedim. <laughs> Kaç kaç. Of. Ay. Ay. Kapıyı açma konusu birazcık dertliydi. Bu arada hiç Slenderna ile karşılaşmadan bebeğini vermemiz şaka mı? O yüzden bir like atarsanız sevinirim. <laughs> Güzel, güzel, güzel. Safeke'imizi aldık. Safeke'imizi aldık. Hocam, buralarda bir şeyler var mı? Oralarda bir şeyler göremedik. Pekala. Pekala. Safeke'imiz var. Benim Safeke'yi açmam gerekiyor bir dakika. Benim Safeke'yi kesinlikle açmam gerekiyor yani. O yüzden bir uzak durur musunuz hanımefendi? Beyefendi, hanımefendi. Çok alınıyorum yani. Birazcık uzak durun. Ee, yapmam gereken şeyler var. Lütfen. Birazcık uzaklaşın. Bizim de işlerimiz var.
Aa, dede yatıyor. Yemin ederim dede yatıyordu. Vallahi. Dede şekerleme molası yapıyor. Dede şekerleme molası yaparken acaba dedeye parmak mı atsam lan? He? Bunu aşağı atsam, Granny oraya gitse ben de dede gidip parmak atsam nasıl fikir? Ama dede uyanabilir. Şu an uyanabilir yani dede. Dede uyanmış. Dede uyanmış. Geçmiş olsun. Abi dededen bahsediyoruz. Dedeye parmak atmak kolay iş mi? Hayır değil. Üf, çok korkutucu oğlum. Şaka bir yana harbi. Kes lan. Gülüyor bir de. Yumuşak seni. Gülme.
Do you want to play hide and seek?
Oha. Karı daha burada. Yavrucuğum gider misin yavru ceylanım? Lan siktir git. Dönme arkanı da. Buradan alalım eşyalarımızı. Artık ben bir dartı bulmak istiyorum. Beşinci dakikaya geldik, bir dart. Abi hayır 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 hayır. Ay dede ne sıkıyorsun? Boşluğa sıkıyor. Göt verene bak ya. Gelme. Of. Oy oy oy. Abi ben nasıl trenden kaçacağım? Ben trenden kaçamayacağım ki. Abi nane yedik. Nane yedik. Trenden kaçamayacağım. Vallahi nane yedik ya. Aa, burada odun varmış. Granny gel gör beni gel. Gel gel. Ya da görmese miydi ya? Görmese daha iyiydi ya. Neyse tamam, görme beni, görme. Ben bir mutfağı arayacağım, görme beni. Oha, dede geliyor oradan. Granny yakalama yakalama. Of. Of. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, ne biçim kaçtım. Ne biçim kaçtım öyle. Abi dede bir yandan, Granny bir yandan, ne oluyor lan? Ay dede orada. <laughs> Dede rahat bırak oğlum bizi. Dede. Göt veren rahat bırak. Abi bunlar teşkilat ya. Biri oradan geliyor, biri buradan geliyor ya. Vallahi teşkilat ordu lan bunlar. Tezgah lan bu. Abi niye bir şey çıkmıyor? Hiç de bir şey çıkmıyor ha. Keşke anahtarımızı alsaydık yanımıza.
Aa, para jetonu buldum en azından. En azından para jetonumuz var. Ee, bu da iyi bir şey. Bu da iyi bir haber.
Want to play hide and
Güzel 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 para jetonumuz var. Ee, para jetonunu buldum. Ne kadar büyük bir başarı. Bakalım kuşun altında ne vardı ya. Aa, kuşun altında güzel malzeme var. Tamam. Şunu böyle buraya bırakayım. Buradan inelim. Buradan en aşağıya inelim. Buradan da buraya inelim. Umarım dede aklımızı almaz. Bir daha yukarıya çıkmayı denesek mi bilmiyorum. Mutfağı aramam gerekiyor. Mutfağı kesinlikle aramam gerekiyor. Mutfağa bir gidelim. Mutfağın kapısı niye bu kadar açık sonuna kadar? Şüpheleniyorum, korkuyorum. Sıçıyorum. Abi hiçbir yerde bir şey yok. Hiçbir yerde Allah'ın kulu hiçbir şey yok ya. Aa, aha vallahi gerekli malzemeyi bulduk. Gerekli postayı buldum. Tamam şimdi oğlum bittiniz lan siz. Ben şunu bir birleştireyim var ya, götünüzden kan alacağım, kan. <laughs> Ay. Ne yapıyorsunuz lan orada? Ne yapıyorsunuz orada? Oha, bir panzer koymadınız kaldı kapının önüne. Geçeceğim diye. Aman ha. Yalnız bu iki eşeğin gitmesi çok sevap oldu. Eşekler. Onlar dışarıdayken bak ben ne yapıyorum. <laughs> Eşekler orduları. Eşekler ordusu. Ses yapıyorum. Nene gelecek, ilk önce neneyi baltacağım. Arkadan dede gelecek. İkisine de parmak atacağız. Yani hadi bismillah. Klavye bozulma sakın, tamam mı? En son dün burada bozulmuştun. Nene gel artık, tedirgin ediyorsun beni ya. Beraber gelmeyin sakın. Sakın o hareketi yapmayın. Tamam dede sıra sende. Dede sıra sende. Dedeyi şu an hemen sıkmasın diye şöyle saklanarak geleceğim. Dede. Gelsene. Dede gel lan. Nene uyanacak.
Anladı. Ah ah ah. Ay çok korktum, çok korktum. Altıma sıçtım. <laughs> Abi dede nasıl gördü beni ya? Allah senin belanı versin. Vermesin. Tövbe yarabbim. <laughs> Bela okuyan bir insan değilim. Tövbe. Ama ya dede aklımı aldın ya. O neydi öyle ya? Oradan nasıl kafama vurursun sen benim ya? Sen nasıl orada benim kafama vurmayı beceriyorsun ya? Abi dede harbiden korkulacak insan ya. Yani biz nene diyoruz, tamam nene daha böyle aktif maktif <laughs> dedeye çakar makar diyoruz ama dede de e, erkek aslan gibi amına. <laughs> Koşamıyor moşamıyor, birazcık pasif kalıyor ama yakaladım oturtuyor yani. <laughs> O yüzden dikkatli olacaksın. Ananı senin ben. Allah'tan dede değil bak. Dededen çok tırsma modum açıldı yani benim bu aralar. Ee, neneyi kapıya doğru çekeceğim yavaş yavaş. Umarım dede de yukarıda yatıyor matıyor bir şeyler yapıyordur, ne bileyim. Karşılaşmasak iyi olur dedeyle. Dede şimdi merdivenlerden iniyordur bizim şansımıza ya. Ananı senin ben dede. Hayır! Oy duvara nasıl attırdım ama, nasıl duvara attırdım ama çök taktiği yaptım. Çöktüm çöktüm aşağı çöktüm. Göt laleleri sizi, göt laleleri. Hayırdır oğlum siz siz daha siz daha küçükken biz e, buranın boş alanından faydalanıp e, antrenman yapıyorduk. <laughs> Tabii efendim. İkisi gitsin mi aşağıya? Bir ikisi aşağıya gitsin, ben bir yukarıdan dartımı alayım. Bu sefer göstereceğim sana dede dünyanın kaç bucak olduğunu. Bu sefer sana göstereceğim. Öyle önden gitmeye benzemez silahla. Öyle silahla önden gitmeye benzemez bu işler. Sana göstereceğiz dünyanın kaç bucak olduğunu. Reisim merak etme. Merak etme. Dünya küçüktür, elbet buluşacağız. Hadi bakalım. Gel bakayım buraya, gel gel. Aslan parçası buraya gelin. Toplumda yapılan ayıbın tenhada affı olmaz dede. Ayık ol yani. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Karını da getir.
Erkek. Ananı. Ay ilk önce dede geliyor. Ay ay. Dedeciğim pardon. <laughs> Ellerinden öpüyorum. Gel gel bir de buraya gelin. Bir de buraya gelin. Yiyorsa buraya gelin. <laughs> Bu bu puş ne arıyor bu puş? He? He? Ne arıyor bu puş? He? He? Adam olacaksınız. Oğlum dede ses kasmaya başlamış amına ya. Vallahi dede ses kasmaya başlamış oğlum. Lan normalde dede ses kasmaz, bana bu bölüm kinlendi herhalde. Çok kinli oğlum bu dede. Vallahi şu an çok kinli ha. Siktir git kodumun kuşu. Sen onların kuşu değil misin? Pezevenksin sen de. Sen de pezevenksin. Seni en azından pezevenklerin elinden kurtardık. <laughs> Ay sıçtık ya vallahi. Dede nene uyandı. Dede dede direkt uyanmış. Abi dededen kaçacağım. <laughs> Ben mermileri toplayayım, göstereceğim size gene. Göstereceğim oğlum, bekleyin gene. Dalgayı vereceğim elinize. Şimdi buradan buraya atlıyoruz, buradan buraya. Bizim anahtar manahtar bir şeyler anladınız. Şimdi bunları bayıltacağım. Detaylı bir arama yapacağız. İç diş. Bir anahtar bir şeyler bulmam gerekiyor ya da Safeke'yi kullanacağım. Bunları ben bir bayıltayım, bu hırtoları. Eşekleri. Tahtayı da bulamadık zaten. Ya da üç tane mermi yapıp aşağı mı insek direkt ya? Direkt direkt parçaları alalım bence. Çünkü e, etraflara baktım, hiç böyle anahtar manahtar bir şey bulamadım yani. Babuş. En aşağıya inelim. Kıralım oraları. E, kırdıktan sonra alalım malzemelerimizi. Levyedir mevledir artık ne bulursak. Ondan sonrasında e, gidelim ya. Kurtulak. Taş bulmam lazım yalnız ha burada. Tamam gelin babuş. Zaten silahın yok artık. Pasif dede seni. Pasif dede. Pasif dede kocanı da çağır. <laughs> Dedeyle dalga geçiyorum artık silah olmayınca. <laughs> Gel bakayım buraya. Tamam. Ee, pasif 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 karını çağır Granny. Kocanı öldürdüm dede. Bak bak buradan headshot geliyor bak. Bak gördün mü, sen bana headshot atıyordun, ben de sana oradan headshot attım, gördün mü? Adam olacaksın. Adam olacaksın. <laughs> <laughs> Dede dil atmadık değil. Tamam. Şimdi buradan diğer tarafa geçiyoruz. Buradan da aşağıya. Ondan sonra camımızı kıracağız. Şu camı bir kıralım. Kır babuş. İyi, burada ee, dümen var. Dümen kapı işi olan ama bize lazım değil bu tabii ki de. İlk önce burayı bir açalım. Anahtar bir şey çıkacak herhalde. Oo, güzel bir şey çıkmadı. Çok kötü. Ama bir yandan da iyi. Çünkü direkt bunu yukarıya çıkaracağım. En yukarıya. Koş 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 koş. Hızlı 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 hızlı. Tamam. Çünkü bunu direkt kullanmak istiyorum. Bunu bir kullanalım hızlıca. Bize artık bir anahtar vermen gerekiyor yani. Bir anahtar vermen lazım. Şart. Çünkü hiçbir şeyim yok. Bu ne amına? <laughs> Oğlum anahtarım yok diyorum. Göt anlamıyor mu lafa? Allah Allah. Allah Allah. Allah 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 Allah. Bu nasıl sevmek? Bu nasıl sevmek? Allah Allah Allah. İnsan değil bu. Yoksa bir melek. Granny melek misin lan? Bir dakika, bunu bulduk, şunu bulduk, bunu bulduk. Ee, kaçmak için tüm malzemeleri bulmuşum. Güzel bir şey vermen lazım artık. Hadi. Hadi. Dede gel. Dede göt veren. Bak sen göt veren demek istemiyorum ama bunu hak ediyorsun. Aman ha. Tam kafasına denk getirmeye çalışıyorum. Bunu buraya bırakıyorum. Umarım almazsın oradan. Çok alacak mısın gibi duruyor ama bakalım. Abi güzel bir şey. Aa güzel güzel güzel. Tahta nerede lan? Tahta vermedi. Abi direkt kanalizasyon şey anahtarı verdi ama güzel. Ee, vazoya gerek kalmadı. Direkt bize şey verdi. Vazoya gerek kalmadı derken aynen vazoya da gerek kalmadı. Hem de tahtaya da gerek kalmadı. Direkt tren anahtarını verdi. Güzel. E ben bunları bayıltayım o zaman. Direkt ben bunları bayıltayım. Ondan sonra kaçanzi, yatanzi, granny domaltanzi. <laughs> Ay hadi lan. Yumurta üzerinde mi yürüyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Allah Allah. Bizim de işlerimiz var kendimize göre, iş adamıyız biz de. <laughs> Allah Allah. Dede top karın uyanıyor. Gel artık. Allah Allah. Abi bir buçuk dakika diyor, bir buçuk dakika inanmıyorum. Çok hızlı uyanıyorlar. Çok ee, şikayetçiyim bu konuda. Ben dört malzemeyi nasıl taşıyacağım oraya kadar? Bak karı uyandı bile. Yalan yalan yalan. Bir buçuk dakika değil, yalan. Yalan. Şike. Şikayetçiyim. Yalan. Dolan. Granny gelecek. Şikayetçiyim. Kaç kaç kaç. Abi vallahi ben gittim, kendimi riske atıyorum. Ben gidiyorum babuş. Ben gidiyorum. Buralarda ses olmuyor zaten. Yani burada olmuyor. O yüzden anan senin ben Allah belanı vermesin. Ses olmuyordu normalde. Gel diyorlar mı? Ha, gelen giden yok şu an. Ama gelecekler yani. Kaç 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 kaç. Ver biletimi. Biletimi göstereyim de dit tut dit tut bir şeyler yapmasın. Tamam. Gelme Granny ne olur. Granny gelme. Granny burada olma. Kapılardan uzak durun. Al bunu. Ay. Vallahi kapılara yakınlar ha. Her an gelebilirler. Vallahi. Her an gelebilirler. Yalnız bir dakika, ben bunu niye aldım ya? Buranın kapağını açacağız, ses yapacak. Sıçtık. Sıçtık Cafer, bez getir. Neyse Granny gitsin. Ondan sonra şey yapacağız. Ee, kullanacağız orayı tekrardan. Granny her türlü şu an buraya gelecek. Buraya azıcık kontrol edecek, geri gidecek. O geri giderken biz de hemen kullanacağız yani, kaçacağız. Ya şu gelişe bak. Bir de sonuna kadar da gitmiyor. Hiç, hiç yani böyle şüphelenmiyor benim oyunu bitireceğime. Reise bak be, kral be. <laughs> Bir de gülüyor bir de bak. Aa, kaçamazsın diyor benden. Sen kimsin oğlum? Biz Hasan Miroğlu'yuz oğlum. Biz kaçamayacağız da kim kaçacak? Bir de tuzak kuruyor. Gelirsem yakalanayım diye. <laughs> Ben buradayım.
Umarım dede yoktur. Dede bir de silahını almışsa var ya. Ölme eşeğim ölme. Abi tuzak buraya mı kurulur? Gözünü sevdiğim. Yani tuzak oraya mı kurulur? Tam da gitmiş şey olduğum tarafa gitmiş ha. Gideceğim tarafa. Mecbur tuzağa yakalanacağım. Ay yakalamadım. Ananı. Abi dönüşte niye yakalanıyorsun? Kaç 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 kaç. Kaçmanın tam zamanı. Kaçmanın tam zamanı. Hadi bana bay bay. Bu sizlere gelsin. Bu da dede ve Granny'e gelsin. Bay bay.